İspanyol Usulü Kroket Tarifi. Malzemeler: 1 adet soğan, 2 yemek kaşığı tereyağı, 4 yemek kaşığı un, 500 ml süt, 1 avuç kıyılmış maydanoz, 3 dilim pastırma, tuz, karabiber, muskat rendesi, 2 yumurta, 1/2 su bardağı nişasta, 1 su bardağı galeta unu, kızartmak için bol sıvı yağ. Hazırlanışı: Soğanı yemeklik doğrayıp erittiğiniz tereyağında yumuşayana kadar kavurun. Unu ekleyip karıştırarak birkaç dk. Kavurun. Sütü ekleyip topaklanması gidene kadar hızlıca karıştırarak pişirin. Tuz, karabiber ve muskatı ekleyip karıştırın. Kısık ateşte sürekli karıştırarak 10 ila 15 dk. Pişirin. Maydanoz ve minik minik doğradığınız pastırmayı ekleyip karıştırın. Ateşten alıp geniş bir kabın içine dökün. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırıp 2 saat dinlendirin. Tamamen katılaştıktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayın. Önce nişastaya, sonra çırpılmış yumurtaya ve en son galeta ununa bulayın. Hepsini kapladıktan sonra dar ve derin bir tencerede bolca sıvı yağ kızdırın. Kızgın yağın içine atıp çevirerek her yanı kızarana kadar pişirin.